Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere iki bin yirmi beş yılı uzman erbaş temini nasıl yapılır, nasıl başvuru yapılır, gerekli evraklar, e, onun hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Öncelikle personel temine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Güncel teminlerdeki alıma tıklıyoruz. Burada bir bilgilendirme yazısı var arkadaşlar. Sınav ücreti vesaire iki yüz elli T L burada gördüğünüz üzere yazıyor. Ee, Vakıfbank mobil uygulamanız varsa eğer, bankacılığınız varsa oradan direkt, e, ödemesini yapabilirsiniz. Eğer yoksa Vakıfbank'ınız, Vakıfbank bankamatiğine gidip kartsız işlemlerden de ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu alımda arkadaşlar Deniz, Hava ve Kara Kuvvetleri alım yapıyor. Onun da bilgisini vereyim. Başvuru yapmak için tıklayınız yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya E-Devletimizi girdikten sonra bizi başvuru yapacağımız yere sevk ediyor. Personel Temin Daire Başkanlığı'na giriş yapıyoruz arkadaşlar buradan. Burada, e, gördüğünüz üzere yayında olan alımlar var. E, Deniz Kuvvetleri, Kara Kuvvetleri ve Hava Kuvvetleri. üç tane birim şu anda alım yapıyor. Buradaki sıralamayı hangisine gitmek istiyorsanız öncelik olarak, e, bir, iki, üç şeklinde ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Sonra, e, tercihleri göster diyorsunuz. Pardon. E, tercihleri kaydet ve yazdır diyorsunuz. Burada sıralamanızı kontrol edersiniz. Sonrasında, e, P D F olarak indir deyip bunun çıktısını alacaksınız. Bu sizin sınav giriş belgeniz arkadaşlar. Şimdi geri gelelim. Ben size göstereyim arkadaşlar. Ee, başvuru kılavuzunda hakkında bilgi vereyim. Herkes, e, sormaya başladı arkadaşlar. Kılavuzu nereden indirebiliriz falan. Gördüğünüz üzere arkadaşlar buraya geliyorsunuz. En alta indiğiniz zaman Erbaş kılavuzu. Ben daha önce indirdiğim için tekrar indirmeme gerek yok. Burada sayfaları falan yazıyor. Ben size önemli olan şeyleri anlatayım hemen. yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, bu alımda askerdeyseniz de başvuru yapabiliyorsunuz. Askeriniz bittiyse de başvuru yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, ondan sonrasında sınav ücreti iki yüz elli T L, onu söyledik. A T M'ler üzerinden de yatırabilirsiniz. Ondan sonra gerekli belgeler, yani sınava giderken neler götüreceksiniz, hangi belgeler gidecek arkadaşlar. Sınav çağrı belgesi, ilk başta gösterdiğim belge arkadaşlar. Onu dosyanıza koyuyorsunuz. Sonrasında nitelik belgesi. Nitelik belgesi nedir? Halihazırda şu an altı aylık zorunlu askerliğini yapıyorsundur. Bu alım açılmıştır. Bu alıma başvuru yapacaksındır. Komutanına söylersin. O sana bir nitelik belgesi doldurur. Zarfın içine koyar. Yanında onu da götürürsün. Nitelik belgesi budur. seksen üstü puan vermesi lazım bu arada. seksenin altı verirse o da bir elenme sebebi.
Nüfus cüzdanı, aslını ve e, fotokopisini götüreceksiniz arkadaşlar. Öğrenim diploması, en az lise mezunu e, zorunluluğu var arkadaşlar. E, lise mezunu diplomanızın çıktısını götürmeniz yeterli. Terhis belgesi, askerliğinizi bitirdiyseniz terhis belgesinin çıktısını götürün. Orijinalini götürmenize gerek yok hiçbir şeyin. Hepsinin çıktısını götürmeniz yeterli. Diğer belgeler, atıyorum sporcuysanız, e, bonservis tarzında bir şeyleriniz varsa onların da çıktısını, sertifikasını dosyasına koyabilirsiniz. Artı puan olarak e, karşınıza çıkar diye düşünüyorum. Adli sicil kaydı. Adli sicil kaydını çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Herhangi bir olayınız vesaire dava dosyanız varsa elenme sebebidir, bilginiz olsun. Temiz olacak yani. Onun çıktısını götüreceksiniz. Tek hekim sağlık raporu arkadaşlar. Bunu e, genelde özelden almanıza gerek yok. Yani bazı arkadaşlarım var, görüyorum para karşılığında e, tek hekim sağlık raporu çıkartıyor. Gerek yok. Gidiyorsunuz sağlık ocağına. Ben uzman erbaşlığa başvuru yaptım. E, benden sağlık tek hekim sağlık raporu isteniliyor diyorsunuz. O zaten biliyor onu. Çıktısını veriyor. Ücret talep etmiyor zaten. Onu da aldınız arkadaşlar. Sonrasında başka bir şey yok zaten. Ben size şunları da anlatayım hemen. Durum bildiri tek hekim sağlık raporu bu şekilde arkadaşlar. Bunu doktor kendisi dolduruyor. Çıktısını size veriyor. Bu şekilde. Bu da askerliğini yapıyorken başvuru yapanlar için nitelik belgesi örneğidir arkadaşlar. Doldurma talimatı şu şekilde. Bunu zaten komutanınız biliyordur. Siz pek bir şeye dahil olmayacaksınız bu belge olarak. Ee, bu da işte burada yazıyor nitelik belgesini doldurma talimatları olarak. Boy kilo endeksleri arkadaşlar. E, atıyorum kilonuz beş altı kilo fazladır ya da eksiktir. Bunları kafaya takmayın. E, elenme sebebi değildir. Boy da aynı öyle arkadaşlar. Yani e, boyunuz atıyorum kilonuza göre bir iki santim üç santim kısadır. O da problem değil. Onları kafanıza takmanıza gerek yok. Fiziki yeterlilik test standartları arkadaşlar. E, C B C ve e, M E P S'te zaten sınavlara giriyorsunuz. E, ikisinde de hedef kursu, yani bomba kursu. Onun diğer videomda bomba kursu nedir onları da anlatacağım. E, burada tekrarlar ve puanlarınızın karşıtları var. E, mekik ve şınav iki dakikanız var arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlarda zorlanacağınızı sanmıyorum. Yani iki defa mülakata girmiş birisi olarak bunlar çok kolay geliyor. Aday bilgi formu. Herkesin aradığı form bu arkadaşlar. E, yirmi ikinci sayfada yer alıyor kılavuzun. E, aday bilgi formu tek kağıtta ön arkalı çıkartmanıza gerek yok arkadaşlar. Herkes öyle demiş. Hiç alakası bile yok. Bir sayfa ön, bir sayfa arkası olarak dosyaya da koyabilirsiniz. Toplamda dört tane çıktısı var. Bunları çıkardıktan sonra kendiniz dolduruyorsunuz kendi bilgilerinizle arkadaşlar. Dosyaya koyuyorsunuz.
E, mülakattan geçtiniz diyelim. E, sözlüden geçtiniz, spordan geçtiniz, e, aşağıya gittiniz, isminizi, T C'nizi söylediniz ve size geçtin ya da kaldın diye söylediler. Geçtiyseniz size bu belgeden verecekler. Hastane sevki. Bu istediğiniz hastaneye yazıyorsunuz, oraya sevk ediliyorsunuz. Ee, Ankara içi üç gün diye biliyorum. Başvuru yapmanız lazım hastaneye. Ankara dışı beş gün. Resmi tatiller dahilinde değildir. Hafta sonu e, tatil günlerinde günden düşmüyor, haberiniz olsun. Hafta içinden düşüyor. Bu şekilde arkadaşlar, e, aklınıza başka e, soru takıldıysa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Diğer videolarımda göz atın. Bu videoyu yaptıktan sonra e, kendim hali hazırda şu anda iki bin yirmi beş birinci dönem uzman erbaşlığına hazırlanıyorum arkadaşlar. yirmi dördünde sınavım var. Sınavdan sonra da size bir video çekeceğim zaten. Dosyalarım falan her şeyim şu an hazır benim. O dosyalarla ilgili video şimdi birazdan yükleyeceğim zaten. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.